Merhaba gençler, ben Göksel Hoca. Parabol konusunun ikinci videosuna başlıyorum. Not diyoruz. Y eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonunun mn aralığındaki en büyük değeri ve en küçük değeri bulunurken r'ye bakılır. R verilen aralıkta ise k değeri en küçük değeri verir. Fm ve fn'den hangisi büyük ise en büyük değer odur. Eğer R verilen aralıkta değilse Fm ve Fn bulunur. En büyük ve en küçük değerler bu ikisinden bir tanesidir demiş bana. Şimdi en büyük en küçük sorularında zaten soruları çözerken illaki R'yi bulmam gerekiyor. Burada bana aralık verdiği için bu R'yi artık yukarıda verdiğimiz nota göre hesaplayıp ona göre bakacağız. Şimdi ilk önce R'yi buluyorum. R dediğim ifade eksi B bölü 2A'ydı. Eksi eksi 4 bölü 2 kere 1'den 2 olarak bulundu. 2 sayısı eksi 2 ile 5 aralığında olduğu için ilk önce sınırları yani f eksi 2'yi daha sonra f5'i öyle söylemiş bakın bana. Verilen aralıkta ise k değeri en küçük değeri verir demiş. K'yı bulacağım. Fm ve Fn'yi bul demiş. F ve Fn'yi de yazdım. Şimdi ilk önce f eksi 2'yi buluyorum. K'yı da birazdan bulmuş olacağım zaten. Eksi 2'nin karesi eksi 4 kere eksi 2 artı 2. Eksi 2'nin karesi 4. Eksi eksi artı 8 artı 2. 14 olarak bulundu. 5'i yerine yazdığımda 5'in karesi eksi 4 kere 5 artı 2. 25 eksi 20 artı 2'den de 7 olarak bulundu. K da F2 demek. Çünkü R'yi yerine yazmakta. 2'nin karesi 4 kere 2 artı 2. 2'nin karesi 4 eksi 8 artı 2. Eksi 2 olarak da bulundu. Zaten 3'ünü sıraladığımızda dikkat ederseniz K zaten en küçüğü vermiş oldu. Bu da en büyüğü vermiş oldu. En küçük ve en büyük nelerdir? En büyük 14'müş. En küçük de eksi 2'ymiş. Bir sonraki örneğimizde de doğal olarak aralık içerisinde olmayacak bu R değeri. Şimdi R'yi hemen buluyorum. R değerimiz eksi eksi 8 bölü eksi B bölü 2A'dan 2 kere eksi 1 eksi 4 olarak bulundu. Eksi 4 0 ile 3 arasında değil dikkat ederseniz. Direkt F0 ve F3'ü yerine yazıyorum. Bakın şunun da altını çizeyim. Burada MN aralığının kapalı ya da açık olması beni ilgilendirmiyor. Onun da altını çizmiş olayım. Burada kapalı vermişiz notu ama açık da olsa yine F0 bana en küçük değeri vermiş olacak. F0 dediğim Direkt eksi 0'ın karesi 8 kere 0 artı 7'den 7 olmuş olacak. 3'ü de yerine yazdığımda eksi 3'ün karesi eksi 8 kere 3 artı 7 olmuş olacak. Eksi 9 eksi 24 artı 7'den eksi 33 artı 7'den eksi 26 olarak bulundu. Bu en büyük, bu da en küçük oldu. Yani şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Hocam ben K'yı da bulmak istiyorum diyebilirsiniz. Bakın K'yı da bulalım. F eksi 4 nedir? Eksi, eksi 4'ün karesi 8 kere eksi 4 artı 7 eşittir. Eksi 4'ün karesi 16 olduğu için burası eksi 16 oldu. Burası artı 32 oldu. Artı 7. 32'den 16'yı çıkarınca 16, 7 ile topladım 23. Hocam K değeri buradaki en büyük değerden büyük. Yani bu büyük olduğu halde biz niye 7 en büyük diyor diyebilirsiniz. Aklınızdan böyle bir şey geçebilir. Bu da şu anlama geliyor gençler. Bakın bir tane parabol var. Parabol eksi 4'e 23 noktasından geçtiğine göre tepe noktası ve A'nın eksi olduğu için de N şeklinde olduğunu söylemiştik parabolü anlatırken zaten. Eksi 4'e 23 noktası da şöyle bir şey oluyor. Hangi 0 verdiğimde de 7'den geçtiği için şöyle bir parabol olmuş oluyor. Bakın eksi 4'e 23. 0'a 3 aralığı dediğinde şu 0'a 3 aralığında bu tepe noktası bu aralıkta değil gençler. Aralıkta olmadığı için bana bu aralık içerisinde sorduğu için K hiç beni ilgilendirmiyor. O yüzden K'yı almıyoruz. Bunun da altını çizmiş olayım. Grafiği verilen parabolün denkleminin yazılması konusuna geçiyorum. Birinci olarak x eksenini kestiği iki nokta belli ise o halde y eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 olacak. Y derken tabi bunun yerine biz fx de diyebiliriz aslında. Y demek yerine fx eşittir diye de diyebiliriz. O bize kalmış. İkinci olarak da tepe noktasının koordinatları belli ise, tepe noktasının koordinatları belli ise de a çarpı x eksi r'nin karesi artı k olacak. Yine buraya fx eşittir de diyebiliriz. Y demek istemeye de bilirsiniz. O size kalmış. Şimdi sorularda hangisi verilmişse ona göre çözeceğiz ya da sorularda hangisi işimize yarıyorsa ona göre çözeceğiz. Çünkü bazen hem iki noktada veriliyor, bazen yani hem iki nokta verilip hem de tepe noktası verildiği de oluyor. Ona göre hangisi kolayımıza gelecekse çözeceğiz. Örnekle devam ediyorum. Şimdi F4'ü sormuş bana. Burada dikkat ederseniz tepe noktasının koordinatları verilmiş ve burada hemen ben gelip tepe noktasının koordinatlarını şöyle çıkartıp 2,0 olarak yazabilirim. Neydi benim formülüm? Fx eşittir. Bakın biraz önce niye fx yazdım? F4'ü sorduğunda y eşittir dediğinizde kafanız karışabiliyor. Y neydi acaba da gelmiş bana f4 soruyor diye düşünebiliyorsunuz. Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi, r dediğim 2, bunun karesi artı k, k dediğimde 0. Her ihtimale karşı ben size şuraya formülde yazayım. Hocam hangi formülü kullandık, nasıl kullandık diye düşünebilirsiniz. Yani bunu da soruyor olabilirsiniz. R dediğim, hemen şunların altına da R ve K diye de yazayım. R 2, K da 0 görüldüğü gibi. O halde bir de C burası 0,6 noktası. Yani bu A noktası acaba nasıl bulunacak? Bu A noktası 0'a 6, yani y eksenini kesen nokta kullanılacak. 6 eşittir A çarpı 0 eksi 2'nin karesi artı 0 olarak yazacağız. 6 eşittir A çarpı 4 olacak burası. A o zaman 6 bölü 4'ten 3 bölü 2 olarak bulunmuş olacak. O halde fx eşittir dediğimde 3 bölü 2 çarpı x eksi 2'nin karesi olur. Bana da f4 sorulduğu için de x yerine 4 yazarım. 3 bölü 2 çarpı 4 eksi 2'nin karesinden 3 bölü 2 çarpı 2'nin karesi de 4 olacağı için de 6 olarak bulunur diyoruz. Diğer örneğe bakalım şimdi. Diğer örnekte bana ne söylemiş? Fx'i vermiş ax kare artı bx artı c diye. Mutlak değer içinde a eksi c'yi sormuş. Burada da görüldüğü üzere iki noktası bilinen parabol denklemi. Hemen şuradaki yine boşluğa iki noktası bilinen parabol denklemini yazayım. A çarpı x eksi x1 x eksi x2 olarak dedik. A'yı nasıl buluyorduk? A'yı y eksenini kesen noktayla buluyorduk. Yani burayı kullanacağız. 0,-8 noktasını. İlk önce parabol denklemimi ben bir yazayım. Fx eşittir a çarpı x eksi eksi 2 noktası olduğu için eksi 2 çarpı x eksi 1 eksi x2 dediğimde 1'di. Şimdi burada buranın tekrar düzenlenmesi gerekiyor ki daha rahat işlem yapalım. X artı 2 çarpı x eksi 1 olur. 0 verip eksi 8'e eşitliyorum. Eksi 8 eşittir. 0 verdiğimde a çarpı burada veriyorum. 2, 0 verdiğimde burası da eksi 1 oluyor. Buradan a eşittir 4 olarak bulundu. Fx parabolü doğal olarak 4 çarpı x artı 2 çarpı x eksi 1 olarak bulundu.
Buradan da bana mutlak değer x, a eksi c dediği için yani f2 f3 sormamış, eşittir diyorum. Bunu dağıtıyorum. Dağıttığımda ikinci dereceden denklemleri anlatırken bunu söylemiştim. X ile x çarpılır. Sonra bu x'i toplanıp buraya yanına x yazılır. Çarpılıp sonuna yazılır demiştim. Burayı da 4x kare artı 4x eksi 8 olarak bulunur. Burada bu a sayısı, bu b sayısı, bu da c sayısı olur. Mutlak değeri içerisinde a eksi c, o halde 4 eksi eksi 8'den dolayı mutlak değer 12 bulunur. O da 12 olarak elde edilmiş olur diyor. 13. örnekte devam ediyorum. Grafiğe baktığımda tepe noktası 2'ye 3 verilmiş. Y ekseninde 8 noktasında kestiğine göre hemen ben parabol denklemini yazayım. Fx eşittir a çarpı x eksi 2'nin karesi artı 3 olarak a çarpı x eksi r'nin karesi artı k olarak yazayım. 8 eşittir a çarpı 0 eksi 2'nin karesi artı 3. O zaman a çarpı 4 eşittir 5. A'yı 5 bölü 4 olarak buldum. O zaman fx parabolünün denklemini 5 bölü 4 çarpı x eksi 2'nin karesi artı 3 olarak buluruz. FOF 6 demek. FOF 6 demek. Şuraya yazayım onu da. F, F6 demek fonksiyonlar konusundan dolayı. O halde ilk önce F6'yı bulmaya çalışıyorum. 5 bölü 4 çarpı 6'yı yerine yazdığımda 6 eksi 2'nin karesi artı 3 olur. O halde 5 bölü 4 çarpı 6 eksi 2 4, 4'ün karesi 16 artı 3. 16'yı 4'e böldüm. 4, 4 kere 5 20, 23 olarak buldum. Bana o halde F23'ü bul demiş. F23 eşittir. Yerine yazdığımda şimdi 5 bölü 4 çarpı 23 eksi 2'nin karesi artı 3 oluyor. 5 bölü 4 çarpı 21'in karesi artı 3 olmuş oldu. O halde bayağı büyük bir sayılar çıkmış oldu. 5 bölü 4 çarpı 21'in karesi 441 oldu. Artı 3 eşittir. Şimdi 441 ile 5'i çarpmam gerekiyor. 441 çarpı 5'in 2205 olduğunu görüyorum. 2205 artı 12 gelecek buradan bölü 4 eşittir. Artı 12 dedim. 2217 bölü 4 olarak bulunur. Baya büyük sayılar çıktı ama burada amacımız zaten bu sayıyı bulmaktan çok nasıl işlem yaptığımız. Üniversite sınavında sorduklarında bu kadar karışık olmaz.
14. örneğe geldim şimdi. 14. örnekte yandaki şekilde fx parabolünün grafiği verilmiş. Bu parabolün denklemi x kare eksi 2 tane a eksi 2 artı a kare eksi 8 olduğuna göre a kaçtır demiş. Dikkat ederseniz grafikte a'yı demişiz, tepe noktasını vermemiş. Biz bu tepe noktasının aslında r olduğunu, r eşittir eksi 2 tane a eksi 2 bölü 2 tane 1 olduğunu, yani aslında eksi eksi artılar götürünce a eksi 2 olduğunu biliyoruz. Bir de bakın soruyu iki şekilde çözebilirim. Bir, böyle r'yi yerine yazarak, çünkü bunu da yerine yazdığımda 0'a eşitleyerek. 2, delta'nın 0 olduğu. Çünkü bu teğet anlamına geliyordu. Teğette de delta'nın 0 olduğunu söylemiştik zaten. Biz yine bildiğimiz yöntemden yapalım. Çünkü öbürü teğet olduğu için ikinci dereceden denklemlere giriyor biraz da. Şimdi burada neyi görmüş oldum ben? F a eksi 2'nin 0 olduğunu gördüm. Çünkü burası a eksi 2 virgül 0 noktasıdır. X yerine a eksi 2 yazarsam a eksi 2'nin karesi eksi 2 tane a eksi 2 çarpı a eksi 2. Hem burada x var. Burada soruyu yazarken birazcık hatalı yazmışız. Onu söyleyelim. Şurada x var. X yoksa eğer zaten soru bayağı bir değişik olurdu. Devam edelim. A eksi 2 çarpı a eksi 2 oldu. Artı a kare eksi 8 eşittir 0. Burada eksi 2 tane a eksi 2'nin karesi olacağı için bir tanesi giderse eksi a eksi 2'nin karesi olur. Artı a kare eksi 8 eşittir 0 olur. Şimdi buradan devam edelim. A eksi 2'nin karesini böyle karşıya aldığımda a kare eşittir a eksi 2'nin karesi olur. A kare eşittir. Kareyi alalım. A kare eksi 4a artı 4 olur. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı ikincinin karesi diye. Buradan 4a eşittir 4 olduğu için de a eşittir 1 olarak bulunur diyoruz. 15. örnekle devam ediyorum. 15. örnekte bana A'yı, B'yi, C'yi bulup ona göre de şıkları bulmam söylenmiş. Hemen iki noktası bilinen parabol denklemiyle başlıyorum. Fx eşittir a çarpı x eksi eksi 4 yani artı 4 oluyor. X eksi 3 diyorum. 0, 6 noktasını kullanacağım. 6 eşittir a çarpı 4 çarpı eksi 3. O halde buradan 6 eşittir eksi 12a oluyor. Buradan a eşittir eksi 1 bölü 2 olarak bulundu. Bu a ile bu a aynı. Bunun da altını çizeyim. Çünkü a dediğim ifade x karenin katsayısı olacak şekilde zaten formülü yazmıştım. Şimdi fx parabolü doğal olarak eksi 1 bölü 2 çarpı x artı 4 çarpı x eksi 3 oluyor. Önceki örnekleri düşünelim. Bu ikisinin çarpımı ile ilgili söylemiştim kuralın ne olduğunu. X ile x'i çarparım x kare, toplayıp ortaya x olarak yazarım. 1x olur çünkü çarpıp sona eksi 12'yi eklerim demiştim.
Eksi 1 bölü x kare, eksi 1 bölü 2x kare, eksi 1 bölü 2x artı 6 olarak bulunur dağılma özelliğini uyguladığımda. Yani buradan a'nın eksi 1 bölü 2, b'nin eksi 1 bölü 2, c'nin de 6 olduğunu bulabilirim. A'yı B'yi C'yi çarptığımda negatif negatifle çarpıldığında pozitif, pozitifle çarpıldığında pozitif olur. Yani bu doğru olmuş olur. Bana yanlış soruyor bu arada. A dediğim ifade zaten eksili bir ifadeydi. FB yani eksi 1 bölü 2. Eksi 1 bölü 2 burada bir yerlerde bir sayı. Yani fark etmiyor. R'yi bulmadığım için burada da olabilir. R'nin ne olduğunu bakmıyorum. Yani amacım pozitif olduğunu görmek. Eksi ile artının çarpımının eksi olması gerekiyor. O zaman cevap Bursa olarak bulunacak. Biz yine de diğerlerinin doğru olduğunu görelim. Eksi 1 bölü 2 ile eksi 1 bölü 2'yi toplayıp 6 ile topladığımda da 5 çıkıyor. Yani sıfırdan büyük, bu da doğru. C dediğim ifade pozitif bir sayı. Yani 6. Pozitiften kastımız 6. 6 sayısı aşağıda olduğu için dikkat ederseniz negatif olur. Bu da eksi olur. Artı ile eksinin çarpımı eksi olur. Bu da doğru olur. B sayısı eksiydi. 5 sayısı da yine aşağıda olacağı için buradaki gibi o da eksi. Eksi ile eksinin çarpımından artı olur. Bu da doğru olur. Yani cevabımız Bursa olarak bulunmuş olur diyoruz. 16. örneğe geçelim ve bu videonun son örneği olmuş olacak. Ax kare artı bx artı c parabolünün grafiği verilmiş. C eksi 2b, c eksi b bölü 2a'yı sormuş. Yani yine iki noktası bilinen parabol denklemini kullanacağım. Dikkat ederseniz burayı vermemiş. Demek ki vermeye gerek yok soruda. Biz yine de hemen yazalım şuraya. Fx eşittir a çarpı x artı 1 çarpı x eksi 5 yazdım. Ve A, B, C, bakın yine A yine aynı önceki örneği düşünelim. Şurayı dağıtmayı da burada gösterdim zaten. Fx eşittir a çarpı x kare eksi 4x eksi 5 oluyor doğal olarak. Dağılma özelliği uyguladığımda ax kare eksi 4a eksi 5a oldu. 4a x. X'i atlamayalım. Bir sileyim, bir daha yazayım olmazsa. 4a x eksi 5a. Doğal olarak bakın şuradaki ifadeyi düşünürsek bu a sayısı zaten. Şurası b sayısı, şurası da c sayısı. C dediğim ifade eksi 5a. B dediğim ifade eksi eksi 4a bölü a dediğim zaten a olduğu için de 2a. Eksi eksi artı olacağı için eksi a bölü 2a. A'lar birbirini götürdüğünde eksi 1 bölü 2 olarak bulunur diyoruz.